İş yeri sahibisiniz değil mi siz?
Evet.
Tamam. Sokağın ağaçlandırılmasını ve dinlenme noktalarının yapılmasını ister misiniz? Sizce güzel olur mu?
Muhakkak.
Çok memnunum.
Merhabalar. İsmim Veli Akça ve bu bölgede iki tane mağazamız var. Şu gördüğüm fotoğraftan gördüm ve etkilendim. Hep böyle pansuman yapılarak geldi bu aşamaya kadar ama bugün çok köklü bir projenin var olacağını ve çalıştığını da görüyorum. İşte alışverişiyle, gezmesiyle, yeme içmesiyle, her şeyiyle bu projenin sayesinde hayata geçer diye ümit ediyorum. Yeniden teşekkür ediyorum başkan ve ekibine, Abdullah Bey'e ve ekibine.
İsmim Birsen Şahan. Zaten bizim belediye başkanımızdan beklediğimiz bunlar yani yapacak biliyoruz. O kapasite var. Teşekkür ederim.
İsmim Ahmet Lami Tozlu. 30 senedir burada esnaflık yapıyorum. Böyle bir çalışmanın olması çok gurur verici bir şey. Buradaki insanların genelde isteği şöyle. Buranın kapalı bir şekilde olması. Yani taşta kapalı olması. Burayla ilgili sanatsal faaliyetlerin olması. Buna işte resim olabilir, heykeltıraş olabilir. Ne bileyim bununla ilgili Düşüncesi olan insanların kendini ifade etmesi için bir alan olabilir. Ama vatandaşlar genelde hep yoldan şikayetçi, kaldırımlardan şikayetçi. Ya hep şikayet var. Burada esnafa da iş düşüyor. Yani esnafın da ben de dahil dört dörtlük uyum sağlamamız lazım. Bu çalışmalar bu şekilde devam ederse bence Mersin'de veyahut da Türkiye'de örnek bir sokak olabilir. Yapılmamış olan şeyleri yapacağı için Abdullah Başkan'a teşekkür ediyoruz.
Verdiğimiz sözlerin takipçisi olmaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın sorunlarını önceden tespit ettiklerimiz, onların dile getirdikleriyle beraber çözmek için bütün gücümüzle çalışıyoruz. Şartlar ne olursa olsun verdiğimiz sözleri yerine getirmek için seferber olmuş durumda Yenişehir Belediyesi'nin ekipleri.